Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte kutu açılımı yapacağız. Yani bir video çekmeye çalıştık. Onda bir sorun oldu. Brawl Pass'i aldık biz normalde. Ama gitti Brawl Pass. Görevler yapmıştık. Bugün kutu açılımı yapacağız. Büyük kutu açılımı. <coughs> Evet, geçelim kutu açılımına. Tek tek bütün kutuları açacağız. İlk Eren, ilk 10 aşama benim.
İlk Albay Raf'ı alalım mı? Max'layalım direkt.
Olabilir.
Albay Raf'ı al ilk önce. İlk önce. Ve Albay Raf.
Albay Raf, Albay Raf garanti.
Abi direkt Kalın Rafs geldi ya.
Bir saniye.
Bırak boş. Evet. Resmini çektik. Evet, video devam ediyor. Şimdi Samurai Raf.
Şimdi Samurai Raf'ı alıyoruz.
Abi çok güzel.
Samurai Raf çok iyi ya.
Bu harekete bak şimdi. Ay, Brawl Pass.
Brawl Pass özel, bunu da çekelim.
Ay, İki elini yan tutacaksın.
Böyle mi?
Tamam.
Olmadı.
Evet. İlk önce güç puanlarını alalım mı? Direkt maxlayalım.
İyi, alalım.
Şurada var bir tane. Bunları kaçırmamak lazım.
Albay, albay, albay.
Şurada.
Köpek albay. Hemen.
Albay Raf bir köpek.
Şurada da yüz var.
Bunu da Albay Raf'a kökleyelim.
Köklü Albay Raf'ı.
Kökledik hocam, Albay Raf aldık ya. Bu arada biz oyuna para yatırmadık. Kendi taşlarımızdan aldık Brawl Pass taşlarını.
Nerede yüz?
100. Maxlanır galiba. Şu an 300. Para da biriktirmiştim ben biraz. 1000 2000 lira falan biriktirdim. Buradan da para gelecek. Maxlanır galiba. Şurada 200 tane var. Bir dakika.
Görmedim ya. Gittim o kadar yüzlükleri gördüm, 200 gördüm. Yani en az 2000 tane olması lazım hocam da 2000 çıkmaz ya.
Şurada. Sen niye görmüyorsun? Ay, 1400 alması gerekiyor. Ben hileli de oynuyordum. Basma basma ona basma. Bir bilante. Bir bilante.
İnşallah iyi bir şey.
Şurada şurada.
İnşallah kutularından bir şey çıkar her.
Zaten kutular açacağız. Onlardan da gelir. Of, 500 tane köklü.
500'lük baba.
Bas.
Fullledik aga seni.
Fullledik.
Rozet paketimizi alalım.
Albay Bir of Tara çok güzel.
Bir güzel geldi rozet. Evet, kutuları açmaya başlıyoruz arkadaşlar.
İlk önce bir Albay Raf'ı maxlayalım.
Kostümümüzü alalım.
İlk önce Albay Raf'ı maxlayalım.
Albay Raf sonra Max'tan.
Hayır, aksesuar yıldız gücü çıkar belki.
Hemen alıyor. Hemen Albay Raf'ı vururum. Ya da Albay Raf'ı boş ver. Direkt şuradaki kutuları aç.
Aa,
Albay Raf da görev geldi.
Albay Raf'ın yıldız gücü.
İlk onu benim.
Albay Raf'ı çıkar ver. Albay Raf'ın yıldız gücü çıkar belki. Maxlasana ilk önce.
Olabilir. Nerede albayın?
En aşağıda sıfır kupaya.
Abi Albay Raf alıp maxladık. 1410'da maxlanıyormuş bu karakter. Samuray Raf al. Mük bir video. Ha, tamam.
Yetmiyor.
Brawl Pass'te para vardı. Onlardan alsana. Brawl Pass'teki paraları al. Şu bir kademe arkada da vardı ya, boşver. 1200 para yapmamız gerekiyor.
Allah.
Arada kutu da açıyoruz. Evet. Direkt Albay Raf alıp max diyoruz ya. Çok iyi. Allah her şeyi açtın. <laughs> Arada elin kayıyor.
Çaktırma.
Abi bu videoya bir ne kadar like gelsin abi?
Ben valla 25 like bekliyorum.
Yani. İzlerler mi çok bilmiyoruz. Şurada da para var. Sen niye görmüyorsun bunları? Biraz dikkatli ol. Arada kutu niye aç?
Collect geldi arkadaşlar.
Abi Colette geldi. Direkt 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 kutudan.
Güzel. Hemen şuradan albay bir raf maxlıyorum. Last. Eren'i valla.
Uf. Hocam. Albay Raf alsana, Albay Raf al. Albay Raf alsana.
Albay raf çok iyi.
Mük.
Evet, ikon kutuyu ben hemen açıyorum.
Colette de çıktı bir de. Hiç ona sevinmedim.
Abicim geride dur. Şimdi acımadan açıyorum arkadaşlar.
Evet, kayıttayız.
Kayıttayız. Hadi güzel bir şey ver.
Of. Abi bu ne şanslı bir kutu açılımı ya.
Darle'nin.
Tamam, ikonunu açtım.
Gel sen de bunu aç bakalım bir kutu.
Mega kutudan 5 yazdık. Hızlı hızlı açıyoruz.
Abi güzel bir şey çıkar bakalım. Çok da hızlı açma, orta aç.
Tamam, böyle açacağım. Abi bir tane daha karakter çıksın var ya.
Abi adam gibi bir şey versin.
Bu video bitsin.
Abi ver bir adam gibi bir tane. Abi versene bir şey ya.
Bu niye bu kadar şeye gidiyor ya?
Eline basıyorsun Albay Raf simgesine.
Abi ben niye o kadar yavaş açıyorum? İlk kez pes aldım hesabım. Bu ne ya?
Eren'in ilk pesi oldu arkadaşlar bu.
Şu 20'yi de açayım, tamam. Al. Daha çok mega kutu var.
Hiçbir şey çıkaramadım.
Evet, devam ediyoruz.
Ay anam.
Birisinden de karakter ver ya. Bir tane karakter istiyoruz.
Oyun. Evet, karakter var.
Uf oğlum, bu video niye bu kadar fazla yıldız gücü aksesuar çıkıyor? Çok güzel oldu ha hesabım.
Abi.
Hesabım var ya şu an çıkışta.
Maxlamayacaksın hiçbir şey böyle. 7 level'ın üstüne çıkarmayacaksın.
Abi ne kadar 2-3 aydır kasıyorum ben bu hesabı.
Sadece karakter çıkacak.
Dün bitirdim.
Son kutu.
Yok, bugün bitirdim.
Abi niye hiçbir şey vermiyorsun? Sen de. Sen de.
Evet, devam ediyoruz. Albay Raf rozeti. Kutu. Ama sen buradaki mega kutuyu açmışsın.
Sen de ondaki mega kutuyu açtın.
Devam ki. Ama sen açtın. Ha, neye verelim bunu? Colette'e verelim. Colette çıktı ya.
Colette.
Ay hiç ne çık. 33'ün 40'ın altında yazınca karakter çıkıyor genellikle. Bu da sizden benden bilgi.
İlla karakter çıkacaksa 36 çıkması lazım. Vermedi. Az yavaş aç lan.
Abi niye 5 ya?
Çok hızlı açıyorsun ondan.
Ah. Al. Bas bas.
Şöyle açacağım ben. Bak şu ücretsiz kutuları geç.
Şuna bir daha bas. Evet, ara sıra basıyoruz, gidebiliyor belki.
Hemen.
2 ne ya? Oğlum dünyada 2 diye bir şey gözükmedi ki.
Allah Allah.
Bu ne biçim şey? Abi ne kadar...
Aga hiçbir şey vermez.
Abi bu ne kadar bağımsız bir hesap. Bir orana baksana çıkıp.
Yok niye bir şey vermiyorsun ya?
Bu nasıl bir hesap ya? Düşünsene bir anda Amber çıkacak hakikaten. <laughs> Amber.
Ver hocam. Ver ver.
Son kutudan Amber çıkıyor. Sen iki tane. O 50'deki mega kutuyu açma. Ha! Abi veriyor mu?
6.
Veriyor mu? Veriyor mu? Verirse coşuyoruz ya. Bence vermeyecek. Ne zaman görülmüş ki? Of, vermedi ya.
Oo.
Vitamin arttırıcı. Ne yapacağız ki oğlum onu? Bırak, daha bir şey çıkmaz.
Daha bir şey vermez.
Yani Colette çıktı ya. Bütün şansım gitti ya. O. Abi bu ne? İlla bu mu çıkacak ya? Evet.
Abicim yavaş aç ya. Çok hızlı açıyorsun.
Of. Bu ne ya?
Kaç para geldi ona göre mi? 200 mi 200 geldi.
İşte son kutudan karakter geliyormuş. Hadi. 6. Bir dakika.
Yavaş aç abicim.
Ya <laughs> elim bir an çok hızlı geldi. Basıyorum. Bu ne ya? Ne balsız bir hesap çıktın sen ya.
Çok güzel geldi aksesuar.
O abi artık o kadar hızlı açıyorum ki.
Yavaş aç.
Oğlum 2 ne ya?
112.
Hesap maxlandı mı? Niye 2'de 1 2 yazıyor? Ha 100 altın yazınca da çıkıyor biliyormuş.
Bende.
Abi
Aç 60'taki yerde. Yavaş aç abicim, çok hızlı açıyorsun.
tamam. Ver 6'yı.
Tek elle basalım.
Hesap maxlanmadı hala ya.
Tek elle basalım.
Hangi? Oğlum niye 2 yazıyor? Hesap maxlanıyor mu ki? Hadi. Verdi verme.
Ver.
6.
1 2.
Yavaş.
Ne gelebilir?
Kayıta basın.
Ne gelebilir?
Evet 9 dakika olmuşuydu. Abi hadi bir tane.
Çok güzel kutu açtık ha. İçim yandı ben bu kutular.
Hadi. Bu ne oğlum, bu ne?
Penny yıldız gücünü verdi.
Abi bu kadar şanssızlık yok ya. Her açtığımızdan şey çıktı.
Bir 7 uzuyormuş.
Sadece kone.
Nerede?
83 vermez.
Vermeyecek hocam, daha bir şey ver. Şu mega kutudan son umudumuz şu mega kutu. Sensin umudumuz, hadi.
Aga hiçbir şey niye vermiyorsun?
Hesap maxlandı. Hayır. Hayır hayır.
Oğlum bir Brawl Pass hesap maksanı paraya bak.
Hadi. Yavaş aç yavaş. Evet, son mega kutu.
Hiçbir şey.
Son kutu.
500.
Evet, hesap maxlandı mı bakalım.
Fullleyebileceğimiz. Aha ver Stu'yu.
Evet.
Al sen aç.
Son mega kutu benim hakkım. Lütfen verdi verdi. 6. 6 beraber dokunalım gel. Vur. Hocam ver bir tane, bir tane efsane ver. Bu ne ya? Of, abi bu ne kadar şanssız bir video oldu bugün ya.
Bol bol aksesuarlarla birlikte güzel bir sezon oldu.
Orana bakalım ilk önce.
Oranımıza bakalım.
Şuradan. Gördünüz mü? 1557. Oran böyle bir şey yok. 1557. Böyle bir şey yok.
8 tane. Müthiş müthiş.
Evet karakter.
Ne var ne yok.
7855 lira mı? Hesabı maxladık galiba arkadaşlar.
Eren hesap max. Eren hesap max arkadaşlar.
Ya oğlum belirli karakterleri bas. Bak ben dediklerimi bas.
B bas, B bas.
B basalım. B çok önemli bir karakter. Keşke basıp da açsaydık.
Bir sal, bir sal bana.
Dur çok hızlı basıyoruz.
Buna gerek yok. Bu fullenmez. Ne full?
Sprout bas. Sprout'un level'ı çok az.
Sprout değil de.
Sprout bas.
Aynen Sprout 6 yap.
Tamam.
Sprout 6'da kalsın. Fulle şunu.
Surge'ü fulllemeye çalış. Surge çok önemli. Oğlum ne geldi la?
Stu da fulle.
Var ya böyle bir kutu açılımı yok ya.
Stu önemli. Stu önemli. Bu da önemli.
You going kick my ass. Ha. Surge'e baksana maxlanmış mı Surge?
Bunlar maxlenmez. Surge maxlenmez.
Evet 11 dakika olmuş video.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun burada sonuna geliyoruz.
Bu kadar.
İzlediğiniz için teşekkürler.
Detay.
Bugünkü videonun sonuna geliyoruz. Bay bay.